Merhaba, ben Serdar Cebe. Başkent Washington'dan Beyaz Saray'ın önünden bugün sizlere sesleniyorum. Bugün tabii Amerika'da birçok konu tartışılıyor. Özellikle Savunma Bakanlığı'nın adının değiştirilmesi söz konusu. Savaş Bakanlığı yapacak Donald Trump. Bir taraftan da yurt dışında neler oluyor, neler bitiyor. Trump'ın sağlığıyla ilgili gelişmeler yine gündemde. Elindeki morluklar var. Belki bir kalp cihazı taktığı söylentileri var. Hatta geçtiğimiz hafta 4-5 gün ortada yok olması Amerikan basınında acaba öldü mü diye soru işaretlerini ön plana çıkarmıştı. Özellikle sosyal medyada. Tabii daha sonra İşçi Bayramı ile birlikte ortaya çıktı. Ama elindeki morlukları saklamaya çalıştığını görüyoruz Trump'ın. Sağlık problemleri olduğu, belki Biden'ın akıbetine uğrayabileceği de konuşuluyor. Bir karma mı acaba yaşanıyor diye. Ama kendisi bunları reddetti. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalarda da Trump'ın gayet sağlıklı olduğu belirtildi. Tabii gündemin değişmesi lazım. Gündem nasıl değişecek? O da bir konu yaratacaksınız. Onlardan birisi de Savunma Bakanlığı. Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı yapmayı planlıyor ve bunu değiştirecek ki İkinci Dünya Savaşı'ndan önce aslında bütün ülkelerin bakanlıklarının adı Savaş Bakanlığı olarak geçiliyordu ama daha sonra işte Soğuk Savaş dönemi biraz da o duruma göre işte Savunma Bakanlığı, bakın biz saldırmıyoruz, savunmadayız tarzı bir söyleme geçmişti. Yani burada aslında Trump'a desteğin bu konuda çok olduğunu söyleyebilirim Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani Savunma Bakanlığı'nın, Pentagon'un adının değiştirilmesi konusunda. Zaten içeride de kendi gündemiyle Savunma Bakanı, şimdiki Savunma Bakanı belki ileride Savaş Bakanı olacak. Hegseth anormal bir değişikliğe gitmiş durumda Pentagon'da. Yani o bildiğimiz eski tarzda yönetilen bir bakanlık değil artık Pentagon Savunma Bakanlığı. Gerçi diğerleri de bildiğimiz gibi yönetilmiyor. Tamamen mesela Eğitim Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı'nı da kapatıyor. Tamamen etkisiz hale getirildi. Devlette birçok kişinin işten çıkarıldığını görüyoruz. Yani yüz binleri buldu artık bu. Yani Amerika'daki gündem değişmiyor. Bugün burada neden varız? Biraz da hafta sonuna artık geliyoruz. Gündemde şunu, Amerika'da emlak yatırımı yapmak isteyenler için bir dizimiz var. Benim aklıma Emrah Dilsizoğlu ile konuşacağım şimdi. Şu geldi. Yani Beyaz Saray aslında devletin olmasaydı, bir özel mülk olsaydı nasıl değerlendirilmesi yapılırdı, değerlenmesi nasıl yapılırdı diye merak ettim. Emrah'a sordum. Emrah şimdi yanıma geliyor. Emrah Dilsizoğlu. Emrah merhaba.
Merhabalar.
Şöyle geçelim. Emrah Dilsizoğlu avukat, aynı zamanda mortgage uzmanı.
Türk yatırımcının en çok aradığı isimlerden birisi Amerika'da.
Estağfurullah, sağ olun.
Yok, mütevazılık yapma, biliyorum öyle oldu.
Tamam. <laughs> Peki, tamam.
<laughs> Neyse, yani aslında Amerika'da ev almak çok zor değil. Nasıl ev alınır, bunların kuralları o Türkiye'den göründüğü kadar çok zor değil. Hatta mortgage'la ev alabilirsiniz.
Evet.
Bir peşin para vererek ve evinizin mortgage'la verdiğiniz, mortgage'a verdiğiniz para belki kira geliri bunu karşılıyor büyük bir olasılıkla. Aldığınız yere de bağlı. Bunların şartları var. Şimdi benim Emrah'a sormak istediğim soru şu. Emrah, sen bu işte uzmansın.
Eyvah. Evet.
Beyaz Saray var arkamızda. 132 odası var Beyaz Saray'ın.
Evet.
28 banyosu, başka odaları, işte salonları, etrafında ne kadar 75 bin metrekarelik bir arazi var.
Evet.
5100 metrekarelik bir bina arazisi var. Acayip değerli bir yer tabii.
Evet.
Devasa bir alan. Yani bu bir kişinin olsaydı, önce değerlemesi nasıl yapılır Beyaz Saray'ın? Yapılabilir mi?
Ay, değerlemesi çok zor. Ama içinde başkan olmadan düşünelim.
Hı hı.
Çünkü içinde başkan olduğu durumda bence bu mülke yüz milyarlarca dolar verecek olan da olur. Çünkü başkanın önemi sebebiyle bu değer farklı olabilir. Ancak sadece mülke bakalım. Mülke ve arsaya bakalım. Arsa çok kritik bir yerde. Federal üçgen dediğimiz bölgenin içerisinde. Bu aslında kendi başına en az 200-250 milyon dolarlık bir değer teşkil eder. Eğer o da tabii satışa çıkarılabilirse, çünkü şu anda hem bulunduğu bölge hem üzerindeki bina devlete ait olan bir durumda. Yani satışı mümkün olmayan bir durumda. Ama diyelim ki özel bir kişinin satışı mümkün olan bir duruma getirildi. Sadece arsası bu kadar tutacaktır. Üzerindeki mülk aslında çok eski bir mülk. 225 senelik, 1800 yılında tamamlanmış. 225 senelik bir mülk. Çok lüks renovasyonlar yapılmış.
Her gelen başkan kendine göre düzenliyor bir defa.
Banyoları aynen düzenlemeler yapılmış. Banyoları, şömineleri, işte alt katında bunun bowling bölgesi, sinema salonu, spor salonu.
Gizli yollar.
Ayrı zamanda ona gelecektim. Altında gizli yollar olduğu söyleniyor ki bazı kaçış noktaları bulunabilsin, yaratılabilsin diye. Yani bunların hepsini bir araya koyduğumuz zaman eğer bu arsanın üzerinde olarak değerlendiriyorsak bence en az bir 200-250 milyon dolar da sadece mülke olacağını sayabiliriz, düşünebiliriz. Dolayısıyla 400-500 milyon dolar arası toplam değere denk geliyor.
Evet. Zaten bazı emlak siteleri senin dediğin rakama yakın rakamlar söylüyor.
Evet.
Realtor, işte onun dışında birkaç tane daha emlak sitesine baktım. 600 milyon dolara kadar çıkabileceği belirtiliyor.
Evet.
Hatta kiraya verilse ne kadar senelik kira getirisi yapar diye hesap edenler de var.
Evet.
Peki bu ev çok büyük tabii, 138 oda da. Amerika'da mesela emlak değerlemesi yapılırken nelere dikkat ediliyor? Neler ön planda?
En önemli şey aslında evin bulunduğu bölge. Bölgenin de özellikleri var. Özelliklerin arasında burada okul bölgelerinin iyi olmasına bakılıyor. Okulların iyi olduğu bölgelerde değerler yüksek oluyor. Tabii ki de ulaşılabilirlik, yani başka ilgi bölgelerine kolay erişim burada ön planda oluyor. Ona da ek olarak bu hem arsanın hem de evin etrafındaki muadillerinin değerleri de bu hesaplamaya katılıyor. Dolayısıyla bölgesel olarak değerlemeler, nitelik olarak değerlemelerin hep daha ön planındadır. Yani çok çok inanılmaz lüks bir evi, okulları kötü olan, güvenliği kötü olan ve ulaşılabilmesi zor olan bir bölgeye koysanız dahi o bölgedeki evin değeri bir anda yükselmeyecektir. Yine o bölgenin içerisindeki kriterlere göre değer kazanır, değer belirlenir. Ama çok daha lüks bir yerde, muhitte, etrafındaki evlerin de aynı nitelikte olduğu, hiç suç oranının olmadığı, okullarının çok iyi olduğu, erişilebilirliğinin olduğu bölgelerde o ev tam değerini bulacaktır.
Peki sen mortgage uzmanısın. Beyaz Saray'ı nasıl mortgage'larsın?
Beyaz Saray'ı mortgage'la mı alıyoruz?
<laughs>
Aa, zor. Yani diyelim ki 4.
Kesin ben sana bir şey söyleyeyim. Trump emlakçı ya. Kesin bunu hesap etmiştir.
Bence Trump'ın kafasında şöyle bir hesap olabilir.
Aha.
Ben kendimi Trump Tower'a taşıyayım. Burayı da kiraya veririm diye düşünüyor olabilir.
<laughs> Yapar, ileride yapar.
Evet. Aklına gelmediğini sanmıyorum. Mutlaka geldi bir şekilde. Burayı mortgage'la almaya, yani şu anki Beyaz Saray haliyle değil ama, değil mi?
Hı hı.
Çünkü şu anda mortgage alınması mümkün değil. Devlete ait olduğu için. Özel mülk olduğunu varsayıyoruz ve diyelim ki çok da iyi bir muhitte olduğunu varsayalım. Bu büyüklükteki, bu nitelikteki ev arsasıyla her şeyle birlikte diyelim ki 55-60 milyon dolar, arsasının da büyüklüğü aynı kalırsa daha küçük bir arsa da düşünülebilir.
Hı hı.
55-60 milyon dolarlık bir değerlemede buranın aylık mortgage bedeli bunun aşağı yukarı %1'i olacaktır. O da 600 bin dolara denk geliyor. Aylık ödeme 600 bin. Eğer bu tamamen mortgage alırsanız, peşinat 30 yıllık peşinat vererek alırsanız, diyelim ki %20 peşinat verdiniz.
Ya 30 yıllık değil mi bu? Hı hı.
Yani 12 milyon dolarını peşin verdiniz diyelim, 60 milyonla hesaplarsak geriye kaldı 48 milyon dolar. 48 milyon doların da aylık ödemesi aşağı yukarı 450 bin dolar tutacaktır.
450 bin dolar çok iyi.
Evet.
Vallahi iyi. Amerika'da aslında Amerika'da ev almak eğer sabit bir geliriniz varsa çok zor değil.
Toplam değere göre çok iyi.
Yani mortgage'la ev alabiliyorsunuz. Emrah, Türkiye'den de yatırımcıların çok geldiğini biliyorum.
Evet.
Tabii Beyaz Saray'ı almak istemeyeceklerdir kesin. Ama genelde Türkler nerelerde ev tercih ediyor?
Türkler başlı Tekrar başlayayım oraya.
Yo, devam et, devam et. Çekim aynen veriyorum.
Şöyle tekrar başlayayım.
Hı hı.
Türklerin belli başlı yatırım yaptığı bölgeler var. Burada en başta New York, Kaliforniya, Florida, Texas diye özetlenilebilir. Ancak bu bölgede de çok yoğun bir Türk nüfusu oluşmaya, büyümeye başladı. Buradaki bölgeye biz DMV area diyoruz.
Hı hı.
Yani DMV, bu da DC, yani Washington, Maryland ve Virginia olarak geçiyor. Bu bölgede de yatırımlar çoğalmaya başladı. Biz genelde bu bölgede yaptığımız yatırımlarda tabii ev tiplerine göre değişiyor. Ama ulusal alanda bir bankaya sahip olduğum için ben diğer eyaletlerde de o işlemleri yapmışlığımız var.
Hı hı hı.
Miami en ön planda, en öncelikli insanların hem yazlık hem de kiraya verecekleri bir yer olarak düşünülüyor. New York ismi sebebiyle, bilinirliği sebebiyle veya eğitim merkezlerine, çoluk çocuğun, eşin dostun okuduğu eğitim merkezlerine yakınlığı sebebiyle biliniyor. Kaliforniya yine havasının güzel olması, çok fark var.
Çok fark var mı bu eyaletler arasında?
Evet.
Hangisi avantajlı sence?
Avantaj olarak ne başarmaya çalıştığınıza bağlı. Yatırımcı olarak mantıklı bir yatırım yapıyorsanız Michigan, Ohio da çok iyi bir fikir olabilir.
Her yer olabilir.
Eğer gelip kalacağınız bir yer düşünüyorsanız, yaz tatillerini geçireceğiniz bir yer düşünüyorsanız Miami, Florida tabii ki de çok ön planda. Kaliforniya'da Los Angeles, San Diego, San Francisco bu bölgeler çok ön planda. Dolayısıyla bir belirlemeyi sizin başarmak istediğiniz konutu kullanmakla ilgili başarmak istediğiniz şeye bağlı olarak yapabilirsiniz.
Evet. Tabii sürekli çekim yaptığımız yerler, arkadaşları da görüyoruz. Canlı yayına geliyorlar. Beyaz Saray'ın dışı şu anda turist dolu.
Buyursunlar.
Gelip geçenler. Ama eskiden bir tadilat var önünde. Yıllardır bitmiyor. Trump bir de kendine göre ayarlıyor tabii buraları. Herkesi yaklaştırmayı istemiyor. Bugün Cuma, daha yumuşak bir konudan sizlere bahsetmek istemiştim. Tabii satılmayacak bir yer Beyaz Saray. Ama bu Trump her şey olabilir Amerika'da. Bakarsınız Beyaz Saray'ın yerini bile değiştirir. Şimdi Savunma Bakanlığı'nın adını değiştiriyor. İleride Beyaz Saray'ı da başka bir yere, Florida'ya, Mar-a-Lago'ya taşıyabilir yani.
Taşıyabilir.
Evet, Emrah Dilsizoğlu ile konuştuk. Mortgage uzmanı. Hem Beyaz Saray'ın değerlemesini bize yaptı. Hem de ben kısaca Amerika'da gündemde olan konuları sizlere aktarmaya çalıştım. Ben Serdar Cebe, lütfen yayını beğenin ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.